Herkese merhaba. Bugün evde en basit şekilde kaymak yapımını göstereceğim size. Ben de daha yeni yeni yapmaya başladım. Annemden öğrendim. Ya zaten hepimizin bildiği bir yöntem ama eminim bilmeyenler vardır. Günlük süt ya da çiğ sütten yapabilirsiniz. Ben çiğ süt kullanıyorum. Kullandığım sütün markası Herkül Çiftliği. Daha çok yeni keşfettim. Markette görmüştüm, hemen aldım. Ve herkes memnun olduğunu söylüyor. İsterseniz inek sütüyle manda sütünü karıştırabilirsiniz ya da sadece manda sütüyle de yapabilirsiniz. Sütümüzü kaynatıyoruz. Kaynatırken taşmaması için, çünkü bayağı uzun kaynayacak, 25 dakika falan, bir tabak yerleştiriyorum. Ama bu tabak biraz sıkıntılı oldu. Böyle çok ses yaptı. Ben de tabağı çıkartıp internette okumuştum. Küçük bir kaşık koyarsanız olur yazıyordu. Ben koydum. Arkamı döndüğümde sütüm taştı. Birazdan göreceksiniz tencerem ne halde. Buraları temizledim. Sonra ufak bir cam çay tabağı koydum. Kaynatmaya devam ettim. Yaklaşık 25 dakika kadar kaynattım. Kaynatarken karıştırabilirsiniz. Kaynama işlemi bittikten sonra bu şekilde soğumaya bıraktım. İsterseniz camı açıp odada biraz ısıyı düşürebilirsiniz. Soğumasını beklerken devamlı karıştırabilirsiniz, köpürtebilirsiniz. Daha güzel kaymağınız olacaktır. Sonra soğuduktan sonra yaklaşık 2 saat sonra buzdolabına alıyorum. Buzdolabında ağzı açık bir şekilde bırakıyorum. Ortalama bir gün beklerse çok iyi olur ama ben sadece 5-6 saat bekletebildim. Biliyorsunuz ben biraz sabırsızım. Sabah işe gitmeden önce hem tadına bakmak istedim hem de sizinle paylaşmak istedim. Kaymağımı bir süzgeç yardımıyla alıyorum. Sütünü iyice süzdürüyorum. Bütün süt içindeki kaymağı bu şekilde toplayabilirsiniz. Bu sütü sonradan tekrar kaynatıp yine aynı şekilde kaymak alabilirsiniz. Ama benim öyle bir sabrım, vaktim yok. Benim zaten evde lorum kalmamıştı. Bu sütten tekrar lor peyniri yapacağım. Lor peyniri için de kanalımda YouTube videosu var. Bunun da linkini sizinle paylaşacağım aşağıda açıklamalar kısmında. Sütümdeki bir sürü kalan kaymağı topladım. Sonra son olarak bir sütü süzüyorum. Maalesef az çıkıyor. Bu tamamen sizin sütünüze de bağlı. Sütünüz eğer çok yağlıysa daha çok çıkar. Dediğim gibi arttırmak için tekrar kaynatıp aynı işlemi uygulayabilirsiniz. Artık kaymağım hazır. İster bu şekilde yiyebilirsiniz, ister bir gün dolapta bekletip ya da buzlukta bekletip daha katı bir hal almasını sağlayabilirsiniz.
Ben şimdi sizin yanınızda, önünüzde şöyle kızarmış bir ekmekle, tabii ki kaymakla bal ayrı düşünülemez, birlikte yiyeceğim. Gerçekten çok beğendim. Şimdi kalan sütle de lor yapıyorum. Bunun da tarifi sayfamda var. Oradan bakıp yapabilirsiniz. İster limon, ister ev yoğurduyla sütünüzü kestirebilirsiniz. Mutlaka kalan suyu atmayın. Çorbalarınızda ya da hamur işlerinizde kullanabilirsiniz. Bu da bir gün bekledikten sonra kaymağımın hali. Gördüğünüz gibi katılaşmış bir kaymak. Markettekini aratmıyor. Gerçekten çok lezzetli. Hepinize afiyet olsun.